Herkese merhaba değerli dostlar. Barış ya da Vural Üzül'le beraber Dünya Şampiyonası maçını izlemek istiyorsan bu video tam sana göre. Yirmi sekiz Kasım beş Aralık tarihleri arasında popülerlik sıralamasında ilk beşe giren arkadaş Vural Üzül ya da Barış G ile beraber Dünya Şampiyonası maçını canlı bir şekilde izleyecek. Gelin sizinle beraber önce Vural Üzül I D'sini öğrenelim. Kendisine popülerlik atalım. Ardından Barış G'ye atıp sıralamaları görelim. Arkadaş ekleme kısmına giriyorsunuz ve burada Vural Üzül'ün I D'sini sizinle beraber paylaşıyorum. Vural Üzül'ün I D'si beş yüz on iki iki yüz seksen iki altı yüz yetmiş dört. Soldakine değil sağdakine tıklıyorsunuz ve burada popülerlik sıralamasını görebilirsiniz arkadaşlar. Burada ilk beşte yer alan arkadaşlar Dünya Şampiyonası maçını canlı bir şekilde kendileriyle izleyecek. Burada popülerlik gönderme kısmına tıklıyorsunuz ve popülerlik elinizde olan ücretsiz popülerlikleri gönderebilirsiniz. Bunun yanı sıra U C ile beraber de popülerlik gönderebilirsiniz. Burada etkinlik, birliktelik, muhafız ve standart kısımdaki popülerlikleri göndererek ilk beşte yer alabilirsiniz. Ekranda Barışçı'ya ait hesabı ve I D'sini görüntülüyorsunuz arkadaşlar. beş yüz otuz dokuz dokuz yüz seksen dokuz yirmi sekiz on dokuzda Barışçı'nın I D'si, soldaki değil sağdaki hesaba giriyorsunuz. Burada sağ tarafta seviye ona tıklayarak Barışçı'da ilk beşte yer alan arkadaşların göndermiş olduğu bu haftalık toplam popülerliği görebilirsiniz. Burada hediye gönderme kısmına girerek Barışçı'ya hediye göndererek ilk beşte yer alma şansını elde edebilirsiniz. Bu şekilde seçtiğiniz yayıncıyla beraber Dünya Şampiyonası maçını izleme şansı elde edebilirsiniz. Bundan sonra yeni gelen futbol çılgınlığı ile ilgili gameplay videosu yer alacak.
Killeri ben toplasam da oluyor mu?
Ya killeri ben toplayacağım. Abi burayı lootluyoruz. Buradan sağlam bir loot bulursak direkt futbol sahasına gidip ilk ölümümüzü gerçekleştirip maça devam ediyoruz. Biraz kill çekmem lazım ya.
Önce ben ne yaparım? Killeri beraber toplayalım.
Tamam olur. Ortaklaşa alırız. Biraz bana biraz sana.
Şuraları hemen alın. Çok adam var.
Öldük ki adam indi.
Şey atla ki.
Ölmedik ölmedik daha yaşıyoruz.
Oho, üçümüz aynı evdeyiz.
Yanında adam olan var mı? Söylesin hemen.
Gençler kit bir şey var mı? Sağlık mağlık canım yok.
Oğlum kime tabancayla daldı içeri. Bende Uzi var, vereceğim. Kimde silah yok? Kimde silah yok?
Hani kızla canlı aferin bu.
Öldüm ki ben. Canım yok zaten.
Bir tane daha geliyor.
Ha ne yapayım abi?
Hatta silah vereyim sana. Alsana şu Uzi'yi ya.
Uzi alsana ya.
Gel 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 canım yok gel.
Bandaj bandaj bir şey yok mu?
Daha yüzüme bakıyor ya. Silah vereyim mi? Bana adamın canı cana bak. Ölmüyor.
Canım yok canım, bu canla dört beş adam vurdum.
Thank you.
Ama çok güzel ya.
Evet, şimdi olmaz.
Al, adamın bir şeyleri vardır mutlaka.
Mustafa Lutlu adam adamını kaldırıyordu.
Hadi be.
Adam şurada.
Marked a location. Marked a location.
Gidi birkaç tane.
Help!
Bak solda da var. Geri dön. Solda da adamlar var. Ortada kalırız.
Oy giden motora.
Gören tam da dediğim oldu bak.
Yetişmedi ki.
Bomba attığınız yerde gözükmüyor kimse. Arkaya mı geçti? Nerede?
Üstte.
Bomba attım. Bir kişi.
Az hocam üst kata çık.
Üstte de biraz.
Arkandayız.
Topa dönüşmüş olabilir ya. Top sesi duydum sanki. Dur bekle dur.
Bir dakika o zaman bekle.
Tamam, basın şeyinizi.
Ya.
Fullediniz mi?
Aslında birimiz uzakta kalaydık Ahmet abi.
Tamam yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Şu an dışarı çıkmalarını bekliyorum. Dışarı çıksalar yerim çok iyi.
Biz diplerine gireceğiz, diplerine.
Yani böyle beni görmüş.
Onlardan mı bayılsın?
Evet, onlardan baydım. Evden bana bakıyor, pencereden bir şey yapamıyorum.
Tamam.
Videonun başlangıcında Vural Üzül veya Barışçı ile beraber nasıl Dünya Şampiyonası'nın maçını izleme şansı elde edebileceğinizden bahsettim. Ardından yeni gelen futbol çılgınlığı etkinliğinde oynadığımız gameplay videolardan bazı kesitlerden bahsettim. Burada da ise Yeni gelen etkinlikle beraber Messi karakterimiz var ve bu Messi karakterine ait kıyafeti nasıl ücretsiz bir şekilde alabileceğinizden bahsedeceğim canlar. Burada tek yapmanız gereken şey günlük olarak futbol çılgınlığında maç atmak ve bu açtığınız maçlar sayesinde günlük olarak yüz otuz puan biriktiriyorsunuz ve bu yüz otuz puan sayesinde buradaki elbiseleri, setleri ve en sonda Messi'ye ait M yedi yüz altmış iki ile beraber ya da bu sete ücretsiz bir şekilde sahip olabiliyorsunuz. Buradakilerini U C ile açabilecekken aynı zamanda biriktirdiğiniz puan sayesinde de alabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Peki bunun haricinde mesela buradaki çantayı ben süresiz bir şekilde alıyorum. Buradaki tavayı ben süresiz bir şekilde alacağım. Nasıl alacağınızdan da bahsedeyim. Yükseltme ödülleri kısmı var. Bu ödüller kısmına girdiğiniz zaman burada gelişmiş paketi, normal paketi ya da nihai paketi satın alarak burada çok cüzi bir fiyata buradaki hediyelere sahip olabileceksiniz arkadaşlar. Burada üç bin U C vererek buradaki bütün her şeye sahip olabilirsiniz. Ya da altı yüz U C vererek benim gibi burada kıyafete, çantaya, M K kırk yediye, bomba desenine ya da tava desenine ya da süslemeye sahip olabileceksiniz. Bunun gibi etkinlikler için kanalı takip etmeyi unutmayın.